Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir patlıcan tarifiyle karşınızdayım. Gerçekten her zaman yediğiniz patlıcanları unutun. Bu onlardan çok daha lezzetli, sunumuyla da gözlerimizi doyuran oldukça pratik bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen hazırlamaya başlıyorum. 2 adet büyük boy patlıcan kullanacağım. Patlıcanların sadece tek yüzeyini gördüğünüz gibi soyuyorum. Küçük bir kaseye bir miktar zeytinyağı koyuyorum ve patlıcanın soyduğum kısımlarına bir fırça yardımıyla zeytinyağımı sürüyorum. Patlıcan yağı çok sever biliyorsunuz. Bu nedenle işte kızartmalardan mümkün olduğunca kaçıyorum. Zaten bu tarifi denedikten sonra emin olun bir daha patlıcanı kızartmak istemeyeceksiniz. Şimdi 180 dereceli fırında yaklaşık 30 dakika kadar patlıcanlarımı pişireceğim. Arkasından bir parça mozzarella peynirim var. Peynirimi gördüğünüz gibi küpler halinde doğruyorum. Bence bu tarife en yakışan peynirlerden bir tanesi kesinlikle mozzarella. Çünkü biliyorsunuz mozzarella peyniri yumuşak bir peynirdir. Bu nedenle de özellikle fırın yemeklerinde bence sizler de tercih edebilirsiniz. Yaklaşık 50 gram kadar da biraz daha farklı lezzet versin diye beyaz peynir kullanacağım. Beyaz peynirimi de yine mozzarella olduğu gibi tıpkı küpler halinde doğruyorum. Zaten ne şekilde doğradığınızın da aslında pek bir önemi yok. Hepsi patlıcanlarımın içerisine girecek az sonra. Peynirlerimi bir kasede birleştiriyorum. Bu arada bir adet kırmızı kapya biber kullanacağım. Biberimi yıkadım. Sonrasında da içerisindeki çekirdeklerini çıkartıyorum. Ve onu da yine doğramaya başladım. Kırmızı kapya biber benim en sık kullandığım sebzelerden bir tanesi. Çünkü içeriğinde oldukça C ve A vitamini barındırıyor. Sindirim sistemini düzene sokuyor ve hazmı kolaylaştırıyor. Bu sayede de mide tembelliğini önlüyor. Özellikle diyet yaptığım zaman ya da diyet yapan arkadaşlara da önerim mutlaka yemeklerinizin içerisine kapya biber ilave ederseniz hazmınız çok daha kolaylaşacaktır. Bir tutam maydanoz kullanacağım. Maydanozumun da yapraklarını yıkadım ve ince ince doğruyorum. 25 dakika pişirdim patlıcanlarımı. Şimdi ortadan ikiye kesiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşadı. Tabii bu kadar pişme yeterli değil. Malzemelerimi doldurduktan sonra kısa bir süre daha pişireceğim.
Patlıcanla diğer malzemelerin tatlarının birbirine geçmesini istiyorum çünkü. Gördüğünüz gibi yumuşacık olmuşlar şimdiden. İçlerini ayırıyorum. Bir miktar tuz ilave edeceğim ve peynirlerden başlıyorum malzemelerimi içine doldurmaya. Bol miktarda kullanabilirsiniz. Ne kadar bol malzeme o kadar lezzet bana göre. Vejetaryen arkadaşlarım için de gerçekten çok çok güzel bir tarif. Bir tarafta da 2 adet yumurtayı kırdım. Sadece ilk etapta beyazlarını kullanıyorum. Peynirlerin arasına dolduruyorum. Üzerine de ince ince doğradığım kırmızı kapya biberlerimi ilave ediyorum ve maydanoz serpiştiriyorum. Kırmızı, yeşil, beyaz bir arada patlıcanla birleşince nasıl güzel oldular tahmin edemezsiniz. Bu nedenle mutlaka yapmanızı öneriyorum. 15-20 dakika kadar yeniden fırına sürdüm. 180 dereceli fırında pişirdim. Sonrasında az önce biliyorsunuz yumurta beyazlarımı kullanmıştım malzemelerimin içinde. Şimdi üzerine sarılarını da koydum ve bir 5 dakika daha fırında pişirdim. Gördüğünüz gibi hem bir görsel şölen hem de lezzet şöleni. Hemen servis tabağıma alıyorum. Biraz sonra dilimleyeceğim. Siz içinin de ne kadar güzel olduğunu görün istiyorum. Özellikle geç kahvaltı yaptığımız günleri gerçekten kurtarır. Çok da güzel bir kahvaltı menüsü oldu bana göre. İsterseniz tabii ki tüm öğünlerde tüketebilirsiniz. Ama bana göre en çok geç bir kahvaltı saatine yakışır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi o kadar güzel kokuyor ki kedim de en az benim kadar sabırsızlandı. Tadına bakmak için can atıyor. Ben sizin için de dilimledim. Bütün malzemeler ne kadar birbiriyle uyumlu ve ne kadar güzel pişmiş tekrar göstermek istedim. Daha sağlıklı ve lezzetli tarifler için de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.